Arkadaşlar herkese merhaba, ben mister Kol. Arkadaşlar bugün e, size triceps idman programından bir küçük bir parça paylaşmak istiyorum. E, burada hep size söylediğim şekilde nasıl yaptığımı yaptığımla alakalı. Örnek veriyorum arkadaşlar. E, şimdi biliyorsunuz set aralarını, yani set aralarını ne yapıyoruz? Nabzımız normale dönene kadar bekliyoruz değil mi? Yani hele bir hele bir on saniye, on beş saniye, yirmi saniye, yirmi beş saniye değil. Nabzımız ne zaman normale dönüyor, o zaman sete giriyoruz. Nabzımız normale dönecek. İkinci olarak arkadaşlar triceps'te çalışırken saymayın. Yani kaç yaptığınızı saymayın. Yandığında bırakın. Yandığında bırakın, set aralarına girin. Yani set aralarında dinlenin. Yani örnek veriyorum mesela arkadaşlar. Şimdi e, dökme demir arkadaşlar. on kiloluk bu. E, normal civatalı vida. Böyle herkese hani e, evinde olmayabilir. Olanlarla alakalı, olmayanlarla alakalı videolarım var zaten. Ee, benim evdeyken hani geçici çalıştığım ağırlıklar bunlar. Ama e, dediğim gibi direkt onunla değil, bazı arkadaşlarınız bir tanesini çıkarsın beşle yapsın veya çıkarsın iki buçukla yapsın. Önce arkadaşlar ısıtacaklar. Yani bunu ısıtacaksınız arkadaşlar. Yani güzelce ısıtın ve saymayın. Yani kaç tane yaptığınızı saymayın. Yapın, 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 yapın. Bu bayağı bir yana yapılır zaten. Ama yani bunu göster gösterme olarak yapıyorum arkadaşlar. Saymayın. Yandıktan sonra bırakın arkadaşlar. Ondan sonra diğer ağırlığa bir tık daha yükseltin ağırlığı. Onu da ben size şimdi yükseltelim. Şimdi ee, tabii dinleniyoruz önce. Şimdi ağırlığı yükselttik arkadaşlar. E, dinleniyorsunuz tabii ki. Dinlendikten sonra tekrar giriyorsunuz. Bunu sayı saymayın dememin sebebi ilk, zam, ilk anda dirseğinizin tamamen ısınması gerekti. Yani bu hareket ağırlığa da ağıra doğru gittiği için dirseğiniz mutlaka ısınacak. Ondan sonra arkadaşlar tekrar başlıyorsunuz. Yani bunu saymayın arkadaşlar. Dediğim gibi yandıktan sonra bırakın. Ben şimdi biraz daha erken bırakıyorum. Hani biraz daha e, gösterebilme adına arkadaşlar. E, ondan sonra dinlenme payı bırakıyorsunuz kendinize. Dediğim gibi bir dakika olur, beş dakika olur, iki dakika olur, üç dakika olur. Tamamen sizin nabzınızla alakalı. Ondan sonra tekrar bu ağırlığı biraz daha arttırıyorsunuz arkadaşlar.
Şu anda bunda arkadaşlar dört tane beşlik var arkadaşlar. dört beşlik şekilde bu sefer yapacağız. Tabii bunu şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Yani kaldırabildiğiniz en ağır limiti bulacaksınız ve ısınma bittikten sonra, ben şu anda yine ısınma devam ediyor benim şu anda. Isınma bittikten sonra ana ağırlıklarınıza doğru gideceksiniz. Ve o ana ağırlıktan esas istediğim sizden beş altı set dediğim, yedi set dediğim olay işte o ağırlık kısmı olacak. Yani ısıtma kısmını geçtikten sonra ağırlık kısmına geçeceksiniz. Dediğim, istediğim sizden ağır olarak çalışma kısmı tamamen en ağır olduğunuz, yani en ağır kaldırabildiğiniz o limitte. Yani o limit sizin esas gelişim e, anınız olacak. Bu şekilde yapın arkadaşlar. Şimdi bu dört e, beşlik artı şeyi koyalım. Bunu da arkadaşlar aynı şekilde e, çok yanınca yanınca bırakacaksınız. Çalışın, çalış. Bunu tabii gösteri olarak yapıyorum arkadaşlar. Yani gösterme olarak yapıyorum. Bunu gösterme olarak yapıyorum arkadaşlar. Yani e, ne şekilde çalışacağınızı gösterelim diye. Ondan sonra arkadaşlar alacağınız, mesela şu an benim evde birkaç plaka daha var. Onların hepsini takayım arkadaşlar. O şekilde e, göstereyim. Yani en ağır ağırlığı alıyorsunuz. Ondan sonra e, o şekilde çalışacaksınız şekilde. Ben şimdi arkadaşlar hem üstüne hem altına iki beşlik daha takacağım bunu. Arkadaşlar e, iki beşlik daha taktım. Totalde otuz iki buçuk kilo oldu şimdi. Bir sette, bir sette öyle yapacağım. Bunu gösterme olarak yapıyorum. Normalde ağırlıklar arkadaşlar, yani benim tavsiye ettiğim şey bu ağır kaldıracağınız kilo neyse, diyelim şu an otuz iki buçuk kilo. Ben şimdi birkaç beşlik daha vardı. Onlar yok yanımda. Bu yüzden ne varsa elimde taktım. Ee, onlar da mesela taktım diyelim. Onlarla beraber örnek veriyorum. Sizde de diyelim iki beşlik var sadece veya üç beşlik var. Ne kaldırabiliyorsunuz? Ağırlıkları takıyorsunuz. Esas benim demek istediğim yedi veya sekiz set olayı ondan sonra başlıyor. Kaldırabildiğiniz kadar tekrar ondan sonra başlıyor. Ve set aralarında dinlenme süresi esas ondan sonra başlıyor. Çünkü ne kadar ağırlaşırsa dumbbell o kadar veya ağırlık o kadar dinlenme süresi gerekiyor. Yani buna sakın zaman süresi koymayın. Ne zaman nabzınız normale dönüyorsa set aralarına o zaman gireceksiniz arkadaşlar. Şimdi normalde biz bunu da alalım tekrar. Bu üçer beşlik var arkadaşlar. Totalde otuz iki buçuk kilo. Ee, bunu da arkadaşlar e, çıktığı kadar tekrar olarak yapacaksınız. Ondan sonra setler bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Bunu tekrar başlayalım.
on dört, on beş, on altı. Evet arkadaşlar, on altı tekrar. Yani on altı tekrar yapmışım sebebi şu arkadaşlar. Çıktığı kadar. Mesela ben buna iki beşlik daha taktıktan sonra arkadaşlar yedi veya sekiz veya altı veya yedi tekrar olarak yapacağım. Ee, ya bu şekilde e, kaldırabildiğiniz son sınır olarak devam edeceksiniz. Yani altı veya yedi tekrar sınırında yapacaksınız. Benim buna şu anda on beş on altı yapmamın tek sebebi e, daha sonra taktığım beşlikler olduğunda buna e, yine altı veya yediyi rahat kaldırabileceğimi göstermek için de. Şu an yanımda olmadığı için gösteremediğim için on altı tekrar yaptım. Yoksa onu da takıp da gösterecektim size. Ama demek istediğim şu. Diyelim onları da taktım. Onlarla beraber altı veya yedi tekrar yapıp yedi veya sekiz set yapıp set aralarında uzun süreli dinlenme. Yani set aralarında ne zaman ne kadar uzun süre dinlenirseniz bir sonraki sete de aynı şekilde aynı tekrarla kaldırabilirsiniz. Zaten yedi, altıda yedide o tıkanır, bırakın. Tıkanır, bırakın, o şekilde yani. Ee, bunu arkadaşlar bu şekilde göstereyim size. Siz de bunu tavsiye ederim ama şunu da ekstra bir parantez olarak açayım. İlk setiniz her zaman kolunuz ve ilk iki setiniz diyeyim, ee, çok tekrarlı olsun. on altı, on yedi, on sekiz tekrar yapın. Dirseğiniz ısınsın. Ondan sonra ağırlıkları arttırmaya başlayın ve son ağırlık, esas son kaldırabileceğiniz ağırlık sizin esas çalışacağınız set araları uzayacak ağırlık olacak arkadaşlar. Bunu sakın e, unutmayın. Bu şekilde çalışırsanız e, kollarınız ciddi olarak santim alacaktır arkadaşlar. Yani e, size bunu bu şekilde tavsiye ediyorum. E, hani inanan, inanmayan, seven, seven, <laughs> beğenen, beğenmeyen çok insan var. E, bu olabilir insanlık hali. E, tabii uzaktan bazen itici gözüküyor olabilir hareketlerim veya gıcık gözüküyor olabilir ama inanın e, sadece beni gerçekten seven, dinleyen insanlara e, bir şeyler gerçekten vermeye çalışıyorum. E, ego olmadan, hava olmadan, artistlik olmadan. E, şimdi bu videom bu kadar arkadaşlar. E, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Ben mister Kol.